29 Mayıs Cuma HASATSAN tesislerindeyiz. Bugün yeni bir modelimizi size anlatmaya çalışacağız. Aslında ilk sürümü geçen sene H130 olarak bildiğimiz 400'e yakın sattığımız modelin üst versiyonu olarak geliştirilen bir model. Bu H130 modelimize iki tane daha kardeş geldi. Bir tanesi 14 HP, büyük motor, büyük şanzıman, işte araçlarda kullanılan disk fren sistemli, kullanımı inanılmaz derecede rahat ve kolay olan bir makine geliştirdik. Çoktan beri bunu, yani kıştan beri bunun üzerinde çalışıyorduk. Çok farklı versiyonlarını denedik ama en son güzel bir sonuca ulaştık. Bu modelimiz 14 beygir. Yani diğer küçük modelden ne farkı var? Ben şöyle izah edeyim. Diğer küçük modelimiz sadece çuvala toplayabilen, işte 6,5 beygir motoru olan bir modeldi. Bu modelde ise hem direksiyon sistemli, hem fren sistemli, hem kullanım rahatlı, hem isterseniz ramorka fındık basabilen, ister çuvala fındık toplayabilen, her türlü arazide çalışabilen bir model. Şöyle söyleyeyim, yani bundan daha kullanım kolay olan bir makine daha olacağını düşünmüyoruz. Yani inanılmaz derecede basit, sade, sorunsuz, rahat çalışan bir makine. Güçlü motor. Diğer modelimize göre, 130'un modelimize göre çok daha güçlü bir motor. Zaten az sonra çekimlerde göreceksiniz ne kadar güçlü olduğunu. Daha ne söyleyebiliriz bu modelimiz hakkında? Bu modelimiz hidrolik direksiyon, şöyle en ufak dokunmayla sağa sola dönebilen bir model. Kullanımı inanılmaz derecede rahat, daha önce söylediğim gibi. Başka ne geliyor aklıma? Büyük bir motor, büyük tekerlekler. Yani burada şanzımanı çok büyük. Yani şanzıman herkes çiftçilerimizin bildiği 12 beygir pat pat şanzımanı diyebilirsiniz siz. 12 beygir pat pat şanzımanları var üzerinde büyük. Motor 14 HP, 14 HP bir motor var üzerinde. Amerikan bir motor. Yani güzel bir ürün ortaya çıktı. Biz çok sevdik. <laughs> Umarım sizler de seversiniz. Daha aklıma ne söyleyebiliriz bu ürün hakkında? Hani çalışma prensibi yine geçen seneki makinemiz gibi aynı prensipte çalışıyor. O elcik sistemi vardı onlarda, işte bozuk bozuk arazilerde biraz insanları yorabiliyordu. Ama bu sistem sıfır yorgunluk diyebiliriz. Ha, bunun kapasitesine veya hangi bahçelerde kullanılabilir diye anlatacak olursak, Mesela bu makine saatte birinci viteste, 3 vitesli bir 3 vites, 3 ileri bir geri bir model şanzıman. Birinci viteste saatte 1,5 kilometre civarında gidiyor. Ya 1,5 kilometre demek şöyle bir 130 santim eninde 1,5 kilometreyi fındığı toplayabiliyor. Eğer çuval çok hızlı çuval buluyor bu makinelerde. Mesela geçen seneki modelimizde fan sistemini tam istediğimiz gibi çalıştıramamıştık ama bu seneki hem küçük modelimizde hem bu büyük modelimizde fan sistemi istediğimiz gibi olduğuna inanıyoruz. Artık yani çuvallara asla ve asla yaprak gireceğine inanmıyoruz. O sistemi bu sene iyileştirdik. Ondan sonra günde tahminlerimize göre, yani yaptığımız hesaplara göre çuval değiştirmeleri saymazsak 20 dönüm civarında bir yeri bu makine gezebiliyor. Çünkü makinenin gittiği hız belli. Makinenin topladığı alanlar belli. Çarptığımız zaman, böldüğümüz zaman 20 birinci vites için söylüyorum. 20 dönümü bulabiliyor. Şeylerin deyimiyle, çarşambaların, termelerin deyimiyle 10 kesim falan civarında. Ha, ikinci bir mesela yoğun fındıklarda birinci vites kullanılabiliyor. Yani fındık az ise, seyrek ise veya ikinci kat toplanıyorsa ikinci viteste dahi çalışabilir. Bu makine, bu römorkumuzun da bir özelliği var. Römork kendi kendine, bu hidrolik bir römork. Kalkıyor, büyük römorka boşalıp tekrar sıraya giriyor. Yani elle boşaltmıyorsunuz. Dolduğu zaman römork, özellikle burası 2 metreküp olan bir römork bu. Dolduğu zaman gidiyor, sizin büyük römorka yükseliyor, kalkıyor, boşalıyor, tekrar sıraya girebiliyor. O anlamda da bir fark getirdik. Başka ne diyebilirim? Ya bu yakıt olarak ne yakar? Tabii bu 10 üzerinde 14 beygir var. 6,5, o diğeri 6,5 beygirdi. Tabii 6,5 aynı yakıtı yakmasını beklemiyoruz ama çok da bir fark olacağını zannetmiyoruz. Yani geçen sene 6,5 beygirle akşama kadar 50-55 lira falan yakıyorlardı. Bununla da 75-80 civarında akşama kadar çalışırlarsa 75-80 civarında bir yakma bekliyoruz. Bugün de ne kadar fındık toplar ve hangi arazilerde çalışır, o konuda biraz yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi bu tarz makineler sadece aslında çarşamba bölgesi, çarşamba ve Terme'nin düz bölgelerinde çalışıyormuş gibi görünse de düz veya az eğimli veya %15, %20 eğimli veya şöyle tatlı eğimli yerlerde her yerde çalışabilir. Ama bu tarz makinelerin bir özelliği var. Bu tarz süpürgeli makine bunlar sonuçta. Ha, bunu 130 olsun, bu Pro olsun, 1800 grupları olsun. Süpürgeli makineler Temiz bahçe ister, temizlenmiş, tesviye edilmiş, yani güzel düzeltilmiş bahçe ister. Bu bahçeler ne kadar temizse, ne kadar hani düzgünse o kadar fazla randıman alabilirsin. Bu makine sahne yapmayan bir makine, sahne yapmayan bir model. Onu da söyleyeyim. Sadece bunda dikkat edilmesi gereken hususlar var. Islakken bahçeye girmeyeceksin. Islakken bahçeye girersen bu makinede çok randıman alma şansın yok. <coughs> Geçen sene 400'e yakın o diğer modelimizden satmıştık. Bu sene de bunu satışa sunuyoruz. Bu zaten pandemi dolayısıyla çok fazla verimli iş yerinde çok fazla sağlıklı çalışamadık. Bu sene de sadece bu modelimizi sipariş usulü satışa sunulacak. Birkaç gün içerisinde bu model zaten Samsun Terme gibi şubelerimizde burada Düzce bölgesinde çiftçilerimizin beğenisine sunulacak. Umarım beğenirler. Biz elimizden geldiğini yapmaya çalıştık. <coughs> <coughs> Şimdi de makinemizle alakalı işte ufak bir tefek nasıl çalıştığını bizim ustamız İbrahim Usta gösterecek. Şimdi bu kadar. Devam edeceğiz. Gördüğünüz hemen hemen dönüş inanılmaz derecede, römork dahi olsa dönüşü inanılmaz derecede kısa mesafede dönebiliyor. Abi iki at istersen.
Torpikte bağlıyor.
Abi gidin ya. Abi. Abi güzel bak.
Şimdi ufak bir şey denemesi. Herhalde arkasına bir iki kamyon daha bağlayabiliriz gibi geliyor. Forklifti de bağlayalım isterseniz ama gerek de yok. Şimdi arkadaki tarlaya, çamura giriyoruz. Bayanlar bile çok rahatlıkla bu makineyi kullanabilir. <laughs> Şimdi çamura geldik ama ön teker kilitlendi gördüğünüz gibi. <laughs> Bugün çok yağmur yağdı burada. Oldu gibi çamur burası. Bildiğiniz traktör gibi çalışıyor. Ön teker tamamen çamurla kaplandı. Daha dönmüyor artık. Güzel. Abi şöyle dön. Abi çimene gel. Şu iyice çamura bulandı makine. <laughs> Şimdi başladı. <laughs> Tamam abi, çıkabilirsin. Teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Bu H130 Pro. Bunu aynı model, aynı kasa 6.5 beygirlisi de var. O da H130 Plus diye geçiyor. Umarım çiftçilerimiz beğenir. Bundan özellikle yurt dışından çok sipariş aldık. Şimdi onları göndermeye başlayacağız. Hem bizim için hem çiftçimiz için hayırlı olsun.